Kırklareli'nde öğrenim gören elli beş bin yüz yirmi öğrenci yarıyıl tatiline girdi. Kırklareli Valisi Birol Ekici ve Kırklareli İl Milli Eğitim Müdürü Hilal Liliyar Özefsun, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim ve Öğretim Yarıyılı dolayısıyla Hamdi Helvacıoğlu İlkokulu'nda düzenlenen karne dağıtım törenine katılım sağlayarak öğrencilerin karne sevincine ortak oldular.
Alayım şöyle. Merhabalar, nasılsınız? İyi. Tebrik ediyorum. Heyecanlı mısınız? Karnelerinizi alacaksınız.
Çok mu heyecanlıyız?
Ha, aferin size. Tebrik ediyorum. Evet. Başarılar diliyorum, tamam mı? Aferin size. Aferin. Evet. O bana mı yaptın? Süpersin. Oo, çok güzel. Getir bakayım.
Bu da Müdür Hanım'a yapmış. Evet, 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 evet.
Hmm, hmm, süper. Süper. Çok teşekkür ederim. Tamam mı? Bana gel. Sana bir hediye vereyim, oldu mu? Bana uğra da tatilde, oldu mu? Bekliyorum.
Tamam.
Peki bakalım. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tatilde bir tane kitap okuyalım, oldu mu? En az. En az bir kitap okuyacağız. Tatilde. Tamam. Hadi bakalım. O.
Bu ne?
Ömer Palabıyık öyle mi? Aferin. Hepsi çok iyi. Aferin. Çak bakalım. Süper. Al, al. Göster şöyle.
Buğlem.
Şurada ne yazıyor onu okuyabiliyor musun? Tamam.
Sayın Valim kitap yazıyor çocuğum.
Evet, aferin. Evet.
Buyurun. Buğlem. Ömer'im gel.
Hadi bakalım. Seninki de çok iyi. Hepsi çok iyi. Aferin. Evet. Evet, çok güzel. Karnesi güzel olanlar gösterdi.
Yaman'ım indir karneni.
Bugün ilk yarıyıl tatiline başlıyoruz. Çocuklarımızın karneleri çok başarılılar. Karnelerine baktım. Çok verimli ve başarılı bir eğitim öğretim dönemi geçirdik. Bugün elli beş bin öğrencimiz ilimizde karne alacak. Hepinizin bildiği üzere Kırklareli eğitimde en ön şehirler arasında. Bu yılda bu derecemize daha büyük başarılar kattık. Ben öğretmenlerimize, duyarlı olan velilerimize, başta Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürlerimize, bu başarıda katkısı olan tüm Kırklarelilere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.